Adalet ve Kalkınma Partisi Uşak Milletvekili Sayın İsmail Güneş Beyefendi gündem dışı konuşmasında doğal olarak Uşak ilinin sorunlarından bahsetti. Ben de komşu il Kütahya'nın bir milletvekili olarak Uşak ilinin sorunlarının çözümüne her zaman katkıda bulunacağımızı ifade etmek istiyorum. Ancak Sayın Milletvekili konuşmasında Uşak ilinin büyütülmesi için Kütahya ilinin bazı ilçelerinin Uşak'a katılması gerektiğini ve yapılacak halk oylaması sonuçlarına saygı duyularak bunun gerçekleştirilmesi yönünde bir talepte bulundu. Bunun bölge illeri arasında ciddi anlaşmazlıklara ve siyasi yönden de büyük sıkıntılara yol açacağını ifade etmek istiyorum. İllerimizi bu şekilde bir ilin ilçelerini kendilerine katarak büyütmeleri yerine hükümetin bugüne kadar ihmal ettiği, yapmadığı ya da yapmakta yetersiz kaldığı bölge illerindeki yatırımları çoğaltarak illerimizi büyütmenin ve göçün önüne geçmemizin daha doğru bir yol olacağını ifade ediyorum. Dolayısıyla Sayın Milletvekilinin Kütahya'nın bazı ilçelerinin Uşak iline bağlanması yönündeki talebini, gönlünden geçeni yeniden gözden geçirmesi gerektiğini, buna Kütahya ilinin milletvekilleri olarak asla müsaade etmememiz gerektiğini ve etmeyeceğimizi ben de burada açıklamak istiyorum. Söz verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.